Evet, bundan sonra sakın ola komşunun köpeği havladı da şu köpek çok havladı, bu köpek çok havladı diye şikayet etmeye kalkmayın. Çünkü o da bir gün Spotify'da listelerde bir numaraya yerleşebilir. Çünkü havlayana ekmek var. Dark Web'in haberine göre Lvbel C5'in HAVHAVHAV şarkısı Spotify'ın en iyi 50 Türkiye listesinde birinci sıraya yerleşti. Ne düşünüyorsunuz? Dinlediniz mi?
Kızıyorum abi. Düşünecek bir şey yok. Kelimenin tam anlamıyla kızıyorum. Biz burada geliyoruz, işte haberlerimizi hazırlıyoruz, arıyoruz, tarıyoruz, şaka yapıyoruz. Adam kalkıyor, şarkının sözleri unutuyor, orada mırıldanıyor aa, diyor. Aa oldu oldu, geri dön geri dön diyor. Adam hav hav diyor, 1 milyon.
Ha, aslında tam senin gibi yorumlara tepki olsun diye yapmış onu. Onlar arkadan havlar rav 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 diye böyle ve oradan girmiş yani. Arkadan havlayın havladığınız kadar demiş. Sen ne düşünüyorsun Suat? Çok dolusun bu konuda.
Ben dinlemedim. Açık söyleyeyim, dinleyenin de kendine saygısı yoktur.
Bu ya eninde sonunda dinleyeceksin. Maruz kalacaksın yani.
Yani kendim açıp dinlemeyeceğim en azından.
Ya Suat, kağıthanede oturuyorsun.
Duyacağım sadece.
Her akşam egzoz patlatarak bu şarkıyı açacaklar.
Şimdi eski bir müzisyen Yemli ya.
Sen de dinleyeceksin.
Biraz da onun fikirlerini almak isterim.
Yani ben kendim açıp dinlemedim. Siz dinlettiğinizde birazcık dinledim de müthiş bir eser.
<laughs> Yani müthiş değil mi?
Bence biz bu sanatı konuşabilecek adamlar değiliz. Sen ne haddinle konuşuyorsun bunu?
Bence de. Doğru.
Sen ne anlarsın?
Biz konuşmayalım mutlaka ama yakında köpek maması sponsor falan alır yani, böyle güzel hamleler bunlar.
Ben kalitesizlik yüzyılı demek istiyorum.
Hani düşünüyorum.
Başka da bir şey demiyorum.
Yani evet, öyle duruyor,
Net.
Evet.
kalitesizlik yüzyılı. Kalitesizlik konusunda birinci oldu.
Ekmek dediniz, para dediniz. O zaman paradan konuşalım. Sözcü'nün haberine göre bir gecede liste alt üst oldu. Bildiğiniz üzere dün çok şey yaşadık.
Ha, bu da başka liste. İlk 50 listesi değil bu birinci.
<laughs> Evet.
Ha, evet tamam.
Tabii.
Hı hı.
Türkiye'nin en zengin isimlerinin listesi değişti. Birinci sırada Murat Ülker 5.1 milyarlık servetiyle. İkinci sırada Şaban Kamil Cemil Kazancı 3.1 milyar dolar. Üçüncü sırada çokça duyduğumuz şu ara İpek Kıraç 2.8. Dördüncü sırada Semahat Sevim Arsel 2.7 milyar dolar. Beşinci sırada da Erman Ilıcak var 2.6.
Şefik, seni ne zaman göreceğiz bu listelerde?
Valla beni bu listelerde görürseniz beni artık görmezsiniz demek istiyorum sadece.
Sadece listede mi görürüz?
Evet.
<laughs> Yalnız çok güzel özet geçtin.
Büyük ihtimal sadece listede görürsünüz.
Seni o listelerde görürsek seni artık görmeyiz ya.
Yani o kadar. Evet.
Artık seni de görmeyeceksek kimi göreceğiz ya? Mutlaka şeyin
Arada kağıthaneye gelirim.
mutlaka baba işini devralıp büyüt bir an önce.
<laughs>
<laughs> Bir an önce büyüt.
Yalnız Murat Ülker tarifeli uçak kullandığını ve arkadaşlarının uçağını kullandığını söylemişti.
Evet.
Evet, yaramış.
Karşılığını almış.
Gördünüz mü? Bakın işte tutumlu olun, tutumlu olun diye boşuna söylemiyoruz. Tutum her şeydir bak.
Kaan söyledim sana.
Hani tutumlu olmak her şeydir.
Söyledim sana.
Murat Ülker tarifeli uçak kullanmış. Adam demiş ki tutumlu oluyorum ben de demiş. Türkiye'nin en zengini olmuş yani.
Sana söyledim dedim. Tarifeli kullan. Bak gittin yine kendi jetini kullandın. Girememişsin sıralamaya.
Evet, ben de diyorum neden giremiyorum bu.
Sözde dinlemiyorsun işte.
Ben de diyorum neden giremiyorum. Demek ki tarifeli uçak kullanmıyorum diye.
İşte o jeti biraz fark etmek lazım.
Oradan sıkıntı. Ha ben yani otobüs kullanıyorum <laughs> değilmiş bütün sıkıntı. Tarifeli uçak kullansam olabilirmiş.
Ne diyelim yani?
Şimdi de dünyayı alt üst eden bir haberimiz var. Teknoloji hisseleri DeepSeek ile sarsıldı. Anadolu Ajansı'nın haberi.
Evet.
Hı hı.
Çin merkezli DeepSeek'in daha düşük maliyetle ve kısa sürede geliştirdiği yapay zeka modelini piyasaya sürmesi sonrası Amerikalı şirketlerin ve Avrupa'daki şirketler de dahil bazıları bu alandaki hakimiyetinin bozulabileceğine dair endişelerle teknoloji hisselerinde sert düşüş oldu.
Evet.
Nvidia 560 milyar dolar yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, yarım trilyon.
Yarım trilyon.
Toplam kayıp da 1,5 trilyon dolar.
Düşün.
Ya.
Evet.
Yani şöyle bir örnek vereyim. Murat Ülker, az önceki haberimizde Murat Ülker 5 milyar dolar ile Türkiye'nin en zengin olmuştu değil mi? 1 trilyon dolar kaybetmiş Amerika bir günde. 1 trilyon
Evet.
Yani bizim bütün zenginlerimizin serveti kadar
dolar.
Ya bu İspanya'nın yıllık milli
yapmaz.
Hepsini toplasan yapmaz.
geliriymiş bu arada. İspanya'nın yıllık milli geliriymiş bu tutar.
Tabii ki canım.
Ya
Firmanın adı ne demiştim bu arada alt üst eden?
DeepSeek.
evet.
DeepSeek, evet.
Hiç de duymadığımız bir firma.
Bu arada Şefik'in bize Nvidia hissesi alın demesi, sonra işte bu kadar düşmesi ne olacak?
Evet.
Bizim zararımızı kim karşılayacak?
Ama mutlaka en güzel ekonomi haberlerini Şefik'ten alırsınız. Dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Mutlaka öyle bir şeyi var.
Bu arada bu konuyla ilgili ben birkaç bilgi vermek istiyorum çünkü kullandım.
Evet.
6 milyon dolar harcanmış sadece.
Hı hı.
OpenAI'ın harcadığı maliyet ise 100 milyar dolar.
Yani 6 milyon dolar, 100 milyar dolar.
Yani evet, yani aşağı yukarı hani çok büyük bir fark var.
Tam 1000 katı. Aşağı yukarı 1000 katı.
Apple Store'da birinci sırada, Amerika'da en çok indirilen uygulama olmuş ve cevaplarda da ChatGPT ile karşılaştırılmış, bunları da gördüm.
Hı hı.
Çoğu konuda ChatGPT'den daha iyi cevaplar veriyor.
Evet.
ChatGPT hala tam dolduramıyor mesela kaderi.
Matematik ve mantık odaklı sorular varmış ve dünyada en zor soruları çözeceğiz sloganları var.
Evet. Vay be, yani gerçekten adına yakışır bir hamle yapmış <laughs> dibini bulmuş diyeyim.
Evet.
Evet.
Aynen. Yani Çin teknolojinin her alanında gümbür gümbür geliyor arkadaşlar.
<laughs> Yani.
Yani önümüzdeki birkaç seneyi düşünemiyorum bile.
Aynen. Ben de düşünemiyorum, evet.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin en mutlu şehri belli olmuş. T24'ten aldığım bir haber var.
Hı hı.
Türkiye'de mutlu insanlar da varmış.
Aa, çok merak ettim o mutlu
Gerçekten. Evet.
Valla ben mesela soğuk setten çıkarken, çekim sonrası eve gidecekken, otobüsü beklerken, titrerken Suat abinin arabayla gel seni bırakayım demesi mesela.
insanlar neredeymiş. Evet.
Mutluyum.
Ama işte bu şehir olarak bir istatistikmiş ya.
Şehir olarak bakıyor. Ne da?
Yani tek tek insanlar bazında değil galiba. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayımladığı verilere göre Sinop açık ara birinci sırada yer almış.
Hmm.
Sinop'u diğer illerden ayıran nedir diye sorulduğunda uzmanlar Sinop'un doğal güzellikleri, sakin yaşam temposu, güçlü sosyal ilişkilerin bu yüksek memnuniyet oranında etkili olduğu düşünülüyormuş.
Evet.
Yani
Benim ilgimi çeken haberde ikincisi Afyonkarahisar, üçüncüsü Bayburt.
evet.
Zaten Bayburt'ta kaç kişi yaşıyor ya? Tabii ki mutlu olacaklar. Birbirlerini motive ediyor bu adamlar yani.
İki ilçesi var diye biliyorum.
Bayburt merkezini şuradan şuraya bakıyorsun. 5 tane avukat var, hep söylüyorum.
Herkes birbirini tanıyor.
Hani yani mesela Bayburt'ta avukat olduğunu düşün. 5 tane var zaten. <laughs> Mutlu olursun açık.
Bir ara gördüm Instagram'da bir post, Bayburt'ta iki tane eşcinsel arkadaş konuşuyorlar.
Ha.
Sevgililer. Sen beni sevmiyorsun, sen beni aldatıyorsun. Ahmet zaten iki kişiyiz koskoca şehirde, başka gay mi var?
Bayburt'ta hayır.
Yani opsiyonsuzum.
<laughs> Evet yani o da şehir merkezinden uzaktır yani, öyle söyleyeyim sana.
Evet. <laughs>
Bayburt şehir merkezinden uzaktır yani.
Yalnız her yıl Sinop birinci çıkıyor bu konuda.
Evet, Sinop bayağı şeyde.
Önce
Türkiye'nin Finlandiya'sı.
Yani
Olabilir.
demek ki.
Sinoplu insan görürseniz Allah aşkına moralini bozmayı denesiniz falan. <laughs> Yok öyle bir şey denemeyin. Sinop'a da buradan selam yollayalım. Afyonkarahisar beni şaşırttı açıkçası.
Aynen.
Afyon'da hani şey çok yoğundu.
Vallahi o sucuğu ben de yesem ben de bir toparlanırım ya.
Evet. Evet öyle düşünüyorsun. Afyonkarahisar'da çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Şey çok hakim. Argo kültürü çok hakim. Çok fazla argo konuşuyorlar.
Çok
Belki
Demek ki şey biraz katkısı vardır belki.
tecrüben var demek.
köy ağzı muhtemelen. Köyde biliyorsunuz çok fazla böyle argo veya işte hafif nasıl denir?
Hı hı.
Hafif küfürlü işte şakalar falan filan.
Evet.
Belki onun etkisi olabilir.
Ama şöyle ağız tadıyla bir sövmeyi özlemedik mi? <laughs> Belki oradan dolayı bir rahatlama gelmiştir.
Kameralar kapandıktan sonra.
Belki de oradan dolayı bir rahatlama gelmiştir Afyonlulara. Şimdi Amerika'ya da yakında bir rahatlama gelecek diye düşünüyorum. Çünkü Trump'ın gerçekten ilginç fikirleri var. Nedir bu ilginç fikirler? Trump'tan azılı suçlular için dikkat çeken öneri. Akşamın haberi, Akşam gazetesinin haberi. Amerikan Başkanı Donald Trump, Amerikalı azılı suçluların küçük bir ücret karşılığında diğer ülkelere gönderilebileceğini açıklamış. Yani şey yapacak, nasıl diyeyim, çöplerinizi mesela başka ülkelere gönderiyorsunuz, onlar depolasın diye.
Ya benim başıma bela olacağına başkasının başına bela olsun
Evet.
Yani
politikası.
Evet, aynen öyle.
diğer ülkeler Amerika'ya ödeme yapacak bu insanlar için.
Hayır, Amerika diğer insanlara, diğer ülkelere bu insanları alsınlar diye para verecek.
Yok. Şimdi
Ha, üste para verecek.
Tabii.
tabii ki. Şimdi şöyle.
O da ilginçmiş.
Şimdi şöyle. Şunun gibi, ben şunun gibi düşündüm. Mesela bir şirketlerin işte alacakları var. Bu alacaklarını satıyorlar ya, işte ben uğraşmam sen uğraş diye.
Evet.
Çünkü diyor ki daha az maliyetli oluyor bu şekilde.
Factoring.
İşte şirketleri, varlık fonları falan. O da demiş ki eğer böyle yaparsak daha az maliyetli olacak. Tam bir şirket politikasıyla düşünüyor. Diyor ki tamam evet.
Ya Trump tam bir iş adamı zaten ya. Hani adam geldi. Sayın Başkanım, ülkede bazı problemler var. Göçmenlerin parasıyla değil mi? Dikin duvara.
Mesela
Bu kadar ya.
Bu arada ben sıraya girecek birkaç ülke biliyorum.
Ya Evet.
Ha, sıraya girecek değil mi?
Evet.
Evet.
Çoğu da Orta Doğu'dadır büyük ihtimalle.
Aa, Orta Doğu yok canım. <laughs> Öyle değil.
Yani konum paylaşmıyorum ben.
Evet. Mutlaka bir yere <laughs> gönderirler, evet.
Zaten bir sonraki haberde de şirket gibi yönettiğini ve bir iş insanı olarak yönettiğini görebiliyoruz. Oksijen'in haberine göre Trump'ın vaatleri bir bir gerçekleşiyor. Google haritalar Meksika Körfezi'nin adını değiştirecek. Yani adam baya baya Google'ı bile ikna etmiş. Herhalde çalışanları ülkelere geri yollamakla falan tehdit etti.
Bayağı Meksika Körfezi'nin adını değiştirecek ha. Peki Birleşmiş Milletler'de falan bunun yani resmi adı diye bir şey yok mudur?
Adını değiştiriyorlar. Amerika Körfezi olacak artık.
Amerika Körfezi olarak sabitleyecek yani.
Evet.
Dediğini yaptırır.
Sanki böyle büyük yaramaz bir çocuk gibi davranmıyor mu ya?
Evet, ne isterse olacak.
Trump değil mi?
Evet.
Misafir çocuğu ya. Ya
Ya
Aynen.
aslında Trump'ı o Elon'un şeyleriyle, Elon Musk bizi mutlaka dinliyordur.
evet.
Yolla ya, Mars'a yolla, bir bölge verelim kendisine, yönetsin orada. Hani misafir çocuğuna başta olmayan kol verirsin ya, kendi kendine oynadığını sana. Yolla Elon Trump'ı kendi kendine yönetsin.
Yani dediğim olacak politikasını göstermeye çalışıyor.
3 tane de uzaylı yollayalım, takılsın onlarla.
Şu ana kadar da ama bence dediklerini yapıyor.
Yapıyor. Ama yani seçilmiş olduğu için hiç kimse de bir şey diyemez yani. Sonuç olarak halk onu
Evet, halk bunu istemiş çünkü. Evet,
Evet.
istemiş ve konu kapanmış yani.
vaatlerini beğenmiş de seçmiş.
Vaatlerini beğenmiş ve yapmış.
Şimdi de Independent Türkiye'nin bir haberine geçiyorum. Bu haber de ilginç geldi bana. Birleşik Krallığı alarma geçiren Rus denizaltısı aslında gaz çıkaran bir balinaymış.
Aha.
Öncelikle sinyal alıyorlar. Bu sinyali araştırıyorlar. Biraz zaman da geçiyor tabii ki. Zaman geçtikten sonra da Rus denizaltısı olmadığını, bir memeli olduğunu, yani balina olduğunu anlıyorlar. Bir yetkili de balinanın yellendiğini söylemiş.
Ha yani. Ha, gaz çıkaran bir balina.
Evet, aslında oymuş. Yani ben Birleşik Krallık ordusunu da çok böyle ciddiye alıyordum.
Hı hı.
Almamam gerektiğini öğrendim aslında.
Dünyanın en büyük 5 ordusundan.
Yani bir canlıyı nasıl denizaltı zannetmişler, ben ona şaşırdım yani. Sonuçta elektronik cihazları var, radarları, sonarları var. Yani
Yani geçmiş zamanda da önceki bölümde de NASA ile alakalı hatırlamıyor musunuz? Tesla'yı evet.
Evet doğru. Aynen. Yani acaba balina, yani mavi balinadan bahsediyordur diye düşünüyorum. Ama biliyorsunuz
Yani cinsini belirtmemişler.
işte aslında mavi balinalar nefes alıp derine dalıyorlar. Demek ki o nefesler nereye gidiyor diye düşünüyordunuz. Bakın işte adam
şimdi görmüş olduk.
Bol su elektrik olarak dönüyor.
açıklamış, şimdi görmüş oldunuz. Yani bu yerlenince işte deniz altında gaz çıkarınca radara yakalanıyor muymuşsun ya? Vay Çeşme Limanı'nın haline.
Bundan sonra tutarsın.
<laughs> Çeşme Limanı. Bundan sonra evet. Bundan sonra daha dikkatli olun mutlaka.
Evet arkadaşlar, şimdi yine T24'ten aldığım bir haber var. 40 yıllık memur emekli olunca topraksız çilek yetiştirmeye başlamış. Mersin'in Tarsus ilçesinde 40 yıl devlet memurluğu yapan Ali Haydar Ölmez emekliliğin ardından tarıma yönelerek topraksız çilek yetiştirmeye başlamış. Ve şu anda yurt dışından gelen siparişleri yetiştiremiyormuş arkadaşlar.
Evet.
Yani 6 aydır falan yapıyormuş.
Hı hı.
Topraksız olması özellikle benim çok dikkatimi çekti. Biliyorsunuz yani örnek veriyorum, işte Hollanda'da yapıldığını biliyorum.
Topraksız o, evet.
Farklı teknolojik işte tarım uygulamalarının İsrail'de olduğunu biliyorum. Yani düşünün, çöl gibi bir yer.
Ama aslında toprağa ihtiyacınız yok. Çünkü ona gerekli minerali, vitamini verdiğinizde aslında istediğiniz yerde yetişebiliyor. Çok iyi değil mi sizce de?
Evet. Yani ben bu haberi şeyde görmüştüm. X platformunda görmüştüm. Altındaki yorumlar gerçekten yani seyirlikti. İşte ajanların dünyayı topraksızlaştırmaya bilmem ne bilmem ne.
Ne demişler?
İşte toprağa gerek yok algısından falan diye böyle kafalar görmüştük. Bence çok güzel bir girişim. Teknolojiyi yakalamak lazım diye düşünüyorum.
Bu arada bizde son 7-8 sene içerisinde birkaç defa yapılmışlığı da var, örnekleri de var.
Evet.
İsrail zaten Yemliya'nın da söylediği gibi dünyada birinci diyebiliyorum topraksız tarımda.
Yani zaten o kadar küçük toprakta nasıl tarım?
Evet.
Yani zaten sınırlı toprak nasıl tarım yapacak? Demek ki işte topraksız tarım.
Zamanla daha da artacağını düşünüyorum tabii ki böyle durumların.
İnşallah.
Umarız. Bir de şey olayı var biliyorsunuz. Katlı tarım işte otoparklarda vesaire yapıyorlar, işte dikine şeyler kuruyorlar.
Evet. Hı hı. Aynen.
O da topraksız yaygınlaşır diye düşünüyorum.
O da topraksız, evet.
Şimdi yaygınlaşmaya devam eden bir şey daha var biliyorsunuz. Son zamanlarda hep araştırmalara bakıyorsunuz. Gençlerin dinlerden uzaklaşma oranları gitgide yükseliyor. Ateizmi, deizmi, panteizmi vesaire seçme oranları gitgide yükseliyor. Şimdi bir tane sosyal medyada da çokça videolarını gördüğüm ünlü bir hoca var. Şeriat yanlısı Hüseyin Çevik. Şöyle demiş, bir aracın içinde seyahat ediyor. İşte karşıdaki diyor ki işte eşiniz ateist olursa ondan kesinlikle vazgeçin. O ateist olmuştur. Artık diyor ki insan değildir. Karşıda diyor ki onlar insan değil mi? Yok, kesinlikle değildir diyor. Ateistler insan değilmiş Hüseyin Çevik'e göre.
Peki Müslümanlık, İslam bir tebliğ dini değil midir?
Hı hı.
Yani Müslüman olmayan birisini normalde Müslüman yapmaya çalışmazlar mı? Din görevlileri özellikle.
Yani buradan Ömer Hayyam'a saygılar diyeyim.
Hı.
Ne diyeyim yani.
Evet, yani Ömer Hayyam'ın tabii şiirlerini hatırlıyoruz. Bir de mutlaka bizi izleyenler yani ateist olduğunu tabii ki resmi olarak açıklamayanları bilmiyoruz ama ateist olduğunu açıklayan bilim insanlarına, önemli insanlara, siyasetçilere bir baksınlar mutlaka.
Celal Şengör.
Bu arada rejimize de rica ediyorum beni çeksin lütfen. Bu arkadaş Hüseyin Çevik denilen kişi şöyle de bir videosu var. Masanın üzerinde düşen ekmek kırıntılarınızı diyor.
Hı hı.
Hanımınıza belli etmeden ekmek kırıntılarını böyle dudağınızı, parmağınızı ıslatıp ağzınıza atın, onların her biri huridir diyor.
Evet.
O yüzden ben bu kişiyi ciddiye pek alamıyorum.
Eşinize de çok çaktırmadan yapın
Evet.
Eşinize çok çaktırmayın.
diyor değil mi? <laughs>
Aynı şahıs biliyorsun şey sevaptır demişti. Eşinizle beraber duş almak sevaptır diye söylemişti.
O yüzden ben pek ciddiye alamıyorum kendisine.
Yani sevap mı değil mi? <laughs> Sevap yani eşimle beraber duş alıp almayacağımı da hocadan hacıdan <laughs> öğrenmeye başladım. Böyle bir konuya evrildi artık işin rengi. Ateistler insan değil demiş. İnsanız diyenleri de görmüş olduk yani. Ne diyeyim ki?
Artık gerçekten uzaklaşmak istiyorum. Ne desem bilmiyorum. Bir sonraki habere geçiyorum o yüzden. Haberler.com'un haberine göre Dilan Polat Dilan Polat deyince kafamda sürekli o şarkı dönüyor zaten.
Keşke uzaklaşmasaydın.
Akıl sağlığımı yitirmek üzereyim. Dilan Polat tüp bebek tedavisine başladığını duyurdu. Kara para aklama ve vergi kaçırma suçlarıyla yargılanıyor bu arada kendisi. Yargılandı. Dilan Polat ve Engin Polat çifti tüp bebek tedavisine başladığını açıkladılar. Her şey tamam. Dünkü yayında ağlıyordunuz bunları nasıl ödeyeceğim diye.
Hı hı.
Şimdi tüp bebeğe başladınız.
Evet, nasıl ödeyecek? Nasıl ödeyecek? O kadar tüp bebek nasıl?
Bebeğe yazık ya, yemin ediyorum bebeğe yazık.
Yani bunu bu haberi okuyunca ister istemez geçenlerde şey haberi vermiştik. Hapse girmemek için 12. kez hamile kalan bir hanımefendi vardı. Bir türlü hapse girmiyordu çünkü sürekli hamile kalıyordu her sene. Hamile olduğu için de hapse atamıyorlardı.
Evet.
Şimdi bu haber geldi aklıma, serbest çağrışım yaptım bir anda. Tüp bebek için de uğraşıyorlarmış gördüğümüz kadarıyla.
Yani çocuk olduğumu düşünüyorum.
Zaten bir evladı var biliyorsun.
Açtım gözümü. Doktorla bakışıyoruz. Oradan girdi lamba. Enerji. Kapat.
Evet.
Sok sok. İçeri.
Ya tüp bebeğe niye böyle bir anda tüp bebeğe gerek duydu ki? Sonuçta enerji geliyor.
Değil mi?
Engin enerji yok mu yani?
Enerjileri var aslında ama
Bunlar yok mu acaba? Enerjiniz mi kalmadı? Ne oldu acaba? Enerji gelmiyor demek ki.
T24'ün haberine geçiyoruz. Kafelerde yeni uygulama, uzun süre sipariş vermeden oturan müşterilerden masa ücreti alınmaya başladı. İnternet kafe gibi düşünün.
Bu zamanda şeyde de yok muydu? Covid döneminde başlamıştı sanki veya Covid'den biraz sonra başlamıştı aynı şekilde.
Covid döneminde kafeler kapalı değil miydi?
Ondan hemen sonra o zaman. Yine aynı şekilde oturmanın limitleri vardı.
Ha, olabilir.
Hayır, Covid döneminde de oturmanın limitleri vardı. Çok fazla oturamıyordunuz diye hatırlıyorum yine aynı şekilde.
Ya sipariş etmeseler bile şu an oturdukları her yarım saat için 20 ila 50 lira arasında işletmeden işletmeye değişiyor. Masa ücreti talep eden yerler olmaya başlamış.
Evet.
Ya işte onu alışkanlık haline getirmiş. İşte iki çay içip 3 saat 5 saat oturma olayını hani onu şey yapmasınlar diye, suistimal etmesinler diye.
Vay kahvedeki dayıların haline. Benim eniştem ne yapacak şimdi?
Kahvehanelerde olmaz ya bence.
Olmaz, evet.
Ama şimdi ben de böyle şeyli dışarıdan lüks görünen, aslında çok da lüks değil de öyle yerlere gittiğimde kendimi şey gibi hissediyorum. Enayi gibi hissediyorum. Neden bunu söylüyorum? Ya bir tek ben yemek yiyorum ortamda. Herkes çay içiyor falan. Hani ben sanki yemek yemeye gitmişim gibi.
Ama bir şey diyeyim mi?
Hani
Bu haberle aslında dünyadaki o global firmaların, yani sektörel manada yöneten firmaların gücünü anlıyoruz. Çünkü yakın zamanda da Starbucks artık bir şey söylemeden oturmaya izin vermeyeceğini açıklamıştı. Ben onlardan güç alarak, onlardan ilham alarak böyle bir açıklama olduğuna inanıyorum.
Ya ben direkt ekonomik krize bağlıyorum. Artık ürün satışından ziyade zaman satışına dayalı oldu. Ben ekonomik krizle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Evet. İnsanlar da fiyatı düşük şeyleri işte ısmarlayıp orada arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi tercih ediyorlar. Ama tabii ki işletme zarar ediyor düşük maliyetli olduğu için.
evet, yani dışarıdan müşteri çeviriyorsa tabii ki zarar edecek. Onlara da empati kurmak lazım.
Ve dolu olduğu için oturmayan insanlar oluyor.
Tabii evet.
Evet.
Bir gelir eksikliği oluyor o yüzden.
Evet.
Hı hı.
Şimdi buna benzer park ücretleri de biliyorsunuz. Ya burada da masanın kiralanması gibi bir şeydi. Burada da sanki park ücretiyle ilgili benzer bir şey var. Bir haberimiz var T24'ün. Almanya'da havalimanına bırakılan aracın park ücreti 200 bin euroyu aşmış arkadaşlar.
Unutulmuş galiba.
Alman medyasında yer alan haberlerde Berlin Brandenburg Havalimanı'nın terminal girişindeki park alanında duran Volkswagen Golf marka aracın otopark ücreti 200 bin euroyu geçmiş. Haberde hem araç sahibinin ve hem de aracın çalıntı olup olmadığının bilinmediği ifade edilmiş. Yolcu indirme bindirme için 10 dakikalık ücretsiz süre varken saatlik ücreti 23 euroymuş.
Hı hı.
Çokça da yüksekmiş asgari ücretin bile üstünde.
Bunu böldüm ben, yani 23 euro işte 200 bin euro, yaklaşık 40-45 gündür araç oradaymış. <laughs> Yani o aracın
40-45.
Yok, yanlış bir 12 ay diyorlar. Ben öyle gördüm.
Ha, 12 aydır mı oradayım?
Hani bir sene, evet.
Yani ne yaptı? Arabanın yerini mi unuttu? Ne yaptı ya böyle?
<laughs>
Valla büyük ihtimal arabayı çalıp havalimanına kadar kullanıp park edip tüymüştür herhalde ya.
Bulamadık arabayı ya falan.
Aklıma en gelen hikayesi herhalde bu
Olabilir.
Muhtemelen öyle bir şey.
çünkü.
Kendi sahibi olsa yani.
Almanya mı? Ya da yani işte deport falan olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Çalan da kesin bu arada Esenler'e falan gelmiştir ha.
Ya bu
Bir arasak buluruz gibi yani, elimizle koymuş gibi buluruz adamı gerçekten.
arada Atatürk Havalimanı'nda da unutulan araçlar vardı biliyorsunuz.
Belki de. Var.
İstanbul Havalimanı'nda da üzeri toz kaplanmış. Belki Atatürk'tekiler öyle oldu.
İhaleye çıkarıyorlar onları değil mi? Hı hı.
İstanbul Havalimanı'ndakiler şu an duranlar var ama üzeri hep toz kaplamış. Belki onlar da 6 ay, 1 senedir oradalar.
Evet.
Muhtemelen onlara da bu tutar gibi olmasa da yüksek bir tutar ücret çıkar. Ama tabii ki bunu ödemek yerine Almanya'da söylenen modelden bir 40-50 tane alınır.
Büyük ihtimalle alır. <laughs> Aynen öyle.
Evet.
Büyük ihtimalle alır. Ve hafta içi her gün en güncel gelişmeleri en eğlenceli biçimde size aktarmaya devam ediyoruz. Daha fazla devam edebilmemiz için lütfen abone olun, like atın, kalp atın, bol bol etkileşim verin ki size bu gelişmeleri aktarmaya devam edelim ve o dörtlük. Listelerde bir numara olmuş hav hav hav. Hiç ölçtünüz mü o sesler kaç oktav? Çabu olmasa olur muydu o sizce manav? Onlar milyonlar kazanıyor, gençler ise hep tavuk pilav. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.